Bodrum'da hayatımız birçok yönden elektriğe bağlı değil mi? Neden kendi enerjimizi üretmeyelim? Hadi gelin, güneş enerjisi dünyasına birlikte dalalım ve bu durumu değiştirelim. Solar enerji mühendislikle tanışın. Elektrikli arabanızı evinizin önünde temiz ve sürdürülebilir enerjiyle şarj ettiğinizi hayal edin. Ya da evinizin güneş enerjisiyle çalıştığını ve o can sıkıcı elektrik faturalarından kurtulduğunuzu düşünün. Ama hepsi bu kadar değil. Tekne gezileriniz için deniz güneş enerjisi sistemlerinden, kesintisiz ve sorunsuz güç sağlayan transformatörlere, jeneratörlere ve voltaj regülatörlerine kadar solar enerji her konuda yanınızda. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bodrum'dayız ve daha yeşil, daha parlak bir geleceğin yolunu açıyoruz. Hadi gelin, geleceğin enerjisini bugün kucaklayalım. Solar enerji çözümleri sürdürülebilir bir yarına güç veriyor. Harekete siz de katılın. Adresimiz Devlet Hastanesi karşısı Bodrum.